Senin hacelik makamımda mı gözün vardır?
Haşa Hacı Hazretleri. O da nereden çıktı?
Öyleyse ne diye benden ferasetli görünmeye çalışırsın? Kuvel'den gelen mühim pusulayı bana vermeden evvel ne diye sultanımıza ulaştırırız?
Siz sarayda değildiniz Hacı Hazretleri. Yoksa pusula sultanımıza gene geç mi ulaşsaydı?
Haddinden fazlasını bilme Sabbah. Çok bilenler bazen çok yaşamazlar. Bana bakarken taşırdın Sabbah. Gözüm hep üzerinde olacak Sabbah. Sakın ola, sabrımı da bu gibin taşırmayasın.